Merhaba beyler, ben Bahadır. Şuradan hemen abone oluyoruz ve konumuza devam ediyoruz. Kanalıma hoş geldiniz. Konumuz şapkalar. Konumuz şapkalar. Konumuz şapkalar. Konumuz şapkalar. Merhaba beyler, bugün konumuz şapkalar. Herkesin taktığı şapka size olmayabilir. Nasıl şapka seçebilirsin? Yüz yapına ve kafa yapına göre hangi şapka uygun? Otur oraya birlikte bakalım. Kış geldi arkadaşlar. Deli gibi soğuklarda başladı. Bir bere, bir şapka kesinlikle kafamızı sıcak tutmamızı sağlayacak ve bunun yanında çok güzel bir aksesuar olarak kullanabilirsiniz. Oval yüz yapına sahipseniz beyler bu çok şanslı bir yüz yapısı. Oval yüz yapısına sahipseniz şapka seçiminde de rahatsınız. Her türlü şapka yüzünüze uyacaktır. Sadece modelinizi belirleyin ve karizmatik olarak yolunuza devam edin. Yazın fötr şapkalar ya da panama şapkalar kullanabilirsin. Kışın ise bere ya da kep gibi birçok şapka türünü, istediğin şapka türünü kullanabilirsin. Eğer yuvarlak yüz yapısına sahipsen berelerden biraz uzak duracaksın. Çünkü bere zaten oturduğu için yuvarlak bir kafa yapın ve yüz şeklin varsa bu seni biraz karizmatikten öte biraz komik, tatlı gösterir. Bunun yerine yüzünü daha uzun göstermesi için fötr şapkalar kullanabilirsin. Ve fötr şapkanı kullanırken ucunu biraz yukarıya doğru kaldırabilirsin ki yüzün daha uzun şekilde görünsün. Bunun yanında kenarı oval, içe doğru burgulu melon şapkaları da tercih edebilirsin. Diğer yüz şeklimiz ise kalp yüz şekli arkadaşlar. Kalp, alnın geniş ve çenen daha ince olduğu için alnını gösterecek şapkalardan uzak durmalısın. Geniş siperli şapkalardan mesela uzak durman lazım. Tam aksine alnını birazcık daha kapatacak şapkalara yönelmen lazım. Mesela kulakları kapatan pilot şeklinde bereler var, bunu kullanabilirsin. Ya da örgü olarak kullanılmış bereler var, bunu kullanabilirsin. Daha dar şapkalar kullanabilirsin. Eğer bu yüz tipine sahipsen. Bowler bere ya da kova şapka denilen şapka türlerini ya da melon tarzı şapkalar sana çok iyi gidecektir. Eğer kalp şeklinde bir yüzün varsa dostum. Kare yüz şekli. Kare yüz şekli biraz keskindir. Bunu daha önce videolarımda göstermiştim. Onu diğerinden bakabilirsin. Keskin hatlara sahipsin. Keskin hatları daha keskin belirtmen gerekmiyor. Keskin hatları daha yumuşatmak için yumuşatıcı tarzda şapkalar kullanmalısın. Tepesi uzun bereleri kullanabilirsin. Yüzünü daha uzun göstermesi açısından, keskinliğini biraz yumuşatması açısından. Alnını çok kapatacak şekilde bereyi kullanma. Çünkü alnını kapattığın vakit odaklar çenene doğru yönelecektir. Çenen de kare şeklinde bir yüz yapısına sahipsen bu güzel bir görüntü sağlamaz. Diğer bir yüz şeklimiz ise üçgen ya da ters üçgen dediğimiz yüz şekli. Yani bu nasıl bir şey? Eğer alnın çok geniş ve çenen daha ince ise bir üçgen şeklinde olabiliyor. Ya da bunun tam tersi, çenen daha geniş, alnın tarafın daha ince ise üçgen yüz şekline sahipsin. Alnın dar, çenen geniş ise Kasketleri kullanabilirsin. Bereler ya da ressam şapkaları kullanabilirsin. Bunun yanında geniş siperli kep kullanabilirsin. Alnın geniş, çenen daha ince ise böyle bir üçgen bir yüz yapısına sahipsen alnının açıklığını gösterecek şapkalardan uzak dur kesinlikle. Fötr şapkalar kullanabilirsin. Bu yüz şekline sana çok güzel yakışacaktır. Dikdörtgen yüz şekline geldik beyler. Eğer kafa yapınız daha uzun ve yüz yapınız daha uzun şekilde dikdörtgen şeklini anımsatıyorsa bu hattınızı kapatacak geniş şapkaları önermiyorum kesinlikle. Tabii ki de yüzün zaten uzun, yüzünü daha uzun gösterecek tepeli olan şapkaları da tabii ki de önermiyorum. Dikdörtgen yapılı yüz şekilli erkekler daha seksidir, daha karizmatiktir. Alnını biraz kapatacak şekilde bir bere kullanabilirsin. Ama tabii ki de dediğim gibi kendini kötü gösterecek şapkalardan da uzak durmalısın. Eğer dar ise alnın, saçını biraz gösterecek şekilde bereyi biraz geriye yatırarak kullanmalısın. Önemli olan size uyması. Bir aksesuar kullanırken, bir kıyafet alırken her şekilde başkasına güzel durması önemli değil. Sizin zevkiniz önemli. Size üzerinizde güzel durması, sizin üzerinize oturması önemli. Aksesuarınız ve giydiğiniz elbiseler birbirine uyumlu olmalı. Bu önerilerim yardımcı olmuştur biraz. İzlediğiniz ve kanalıma abone olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı kalın. Hoşça kalın. Benimle kalın. Diğer videoda görüşürüz.